Bulut ve Dinozor T-Rex. Çok ama çok uzun yıllar önce dünyamızda dinozorların yaşadığını biliyorsunuz. Günümüzde bu türün yok oluşunun sebebi kesin olarak bilinmiyor ancak dünyaya çok büyük bir göktaşının çarptığı düşünülüyor. Bu teoriye göre çarpışmanın etkisiyle yer sarsıntıları ve volkanik patlamalar oluştu. Çok büyük yangınlar çıktı. Gökyüzü tozla kaplandı. Yiyecek bulmak zorlaştı. Böylece dinozorların soyları yavaş yavaş tükendi. Bizim kahramanlarımızın biri de dinozor T-Rex. T-Rex'in çok iri bir vücudu, uzun sivri dişleri, kocaman bir ağzı var. Bu yüzden diğer dinozorlar ondan korkardı. O dinozorların kralıydı. Diğer kahramanımız da Bulut. Bulut sizlerin yaşında, şirin, biraz yaramaz, oldukça meraklı bir çocuktu. Dinozorları çok seviyordu. Annesiyle babası ona hep dinozor kitapları ve oyuncakları alırdı. Büyük, küçük, çeşit çeşit bir sürü dinozor oyuncağı ve uyurken yanına aldığı Dino adındaki bir T-Rex'i vardı. Bulut'un en büyük hayali gerçek bir dinozorun olmasıydı. Gerçek bir T-Rex olsa, onu beslese, onunla oyun oynasa dünyanın en mutlu çocuğu olurdu. Üstelik o yanında olunca hiçbir şeyden korkmazdı. Kitaplardan öğrendiği kadarıyla dinozorlar artık yaşamıyordu. Ama dünyanın çeşitli yerlerinde çok farklı dinozor fosilleri yani kemikleri bulunuyordu. Bir sabah Bulut annesine, "Anne, hafta sonu ormana gidebilir miyiz?" diye sordu. Belki ormanda daha önce yaşamamış dinozorların fosillerini bulurum. Hafta sonu ormana gidebilir miyiz? Lütfen anne, lütfen. Annesi, dinozor fosili bulmanı çok isterim. Ama fosil bulmak oldukça zordur. İstersen yine de ormana gider, çiçekleri, böcekleri ve başka canlıları inceleriz. Toprağı kazar, fosil bulmaya çalışırız dedi. Bulut, o zaman bu hafta sonu gidiyoruz değil mi diye sordu. Annesi, tamam tamam gidiyoruz. Meraklı oğlum benim diye dedi sonunda. Bulut'un annesi oğlunun bir fosil bulmasını çok istiyordu.
Ama bunun için üniversiteye gitmek, uzun süren çalışmalar yapmak gerektiğini düşünüyordu. Aklına bir fikir geldi. Oyuncakçı arayıp plastik bir dinozor fosili aldı. Sonra ormana gidip derenin kenarında açtığı çukura bu fosili güzelce yerleştirdi. Bulut da geldiklerinde de bulabilsinler diye üzerine bir taş yerleştirdi. Okuldan gelen Bulut o gün çok heyecanlıydı. Yarın cumartesiydi. Ormana gideceklerdi ve belki de bir dinozor fosili bulacaklardı. Yola çıkarken Dino'yu da yanına alacaktı. Çünkü ne de olsa o bir dinozordu. Bu heyecanlı olayı görmeliydi. Yatana kadar bilgisayardan dinozorlarla ilgili bilgiler topladı. Dinozorların bazıları otobur, bazılarının etobur olduğunu öğrendi. Etoburlar genellikle diğer canlıları yiyerek besleniyordu. Otobur olanlarsa ağaçlardaki meyveleri, yaprakları ve diğer otları yiyerek yaşamlarını sürdürüyorlardı. Dinozorlardan bazılarının resimlerini defterine çizdi. Böylece bir fosil bulabilirse onun hangi dinozora ait olduğunu resminden anlayabilirdi. Dinozorların bazılarının boynu çok uzundu. Vücutları kocamandı. Büyük boynuzlu bir kafası, boynunda yaka gibi bir kemik parçası olan dinozoru inceledi. Bir başka dinozorun sırtında dikenleri, kuyruğunda sert bir topuzu vardı. Acaba yarın bunlardan hangisinin fosilini bulacağım diye düşündü. Belki de bugüne kadar kimsenin bulamadığı bir dinozoru bulurum. Çok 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 heyecanlıydı. Annesi, "Haydi çocuklar artık yatağa, yarın yorucu bir gün bizi bekliyor" diye seslendi. Evet, bütün gün gezeceklerdi. Geceden sırt çantalarını hazırladılar. Annesi çok süt içerlerse dişlerinin dinozor dişleri gibi sert ve güçlü olacağını söylemişti. O yüzden gece yatmadan ablasıyla mutlaka sütlerini içiyorlardı. Bulut bir dikişte sütünü bitirdi. Pijamasını giydi ve dişlerini fırçalayıp Dino'ya sarılarak cumburlop yatağa yattı. Sabah kalktığında Bulut'un gözleri kıpkırmızıydı. Annesi, "Bulut sen gece uyumadın mı yoksa?" diye sordu. Bulut, "Anneciğim heyecandan pek uyuyamadım. Yatakta döndüm durdum. Sadece ben değil, Dino da uyuyamadı. O da çok heyecanlı" dedi.
Annesinin hazırladığı güzel kahvaltıdan sonra hazırlanıp arabaya bindiler. Bulut çantasını tekrar kontrol etti. Toprağı kazmak için kürek, kemiklerin üzerindeki toprağı temizlemek için fırça, inceleme yapmak için bir büyüteç, bulduğu parçaları koymak için poşet ve dinosu. Her şey tamamdı. Babası en sevdikleri çocuk şarkılarının olduğu C D'yi açtı. Hep birlikte şarkıları söyleyerek ormanın yoluna girdiler. Bulut'tan bir anda bir çığlık koptu. Yaşasın, geldik diye bağırdı. Babası arabayı park etti. Eşyaları alıp yürümeye başlamışlardı ki Bulut, ah Dino arabada kaldı diyerek koştu. Heyecandan Dino'yu arabada unutmuştu. Neyse ki çok uzaklaşmadan fark etmişti. Onu da alıp yürümeye devam ettiler. Orman çok güzeldi. Çünkü ilkbahar gelmiş, her yerde çiçekler açmış, ağaçlarda tomurcuklar çıkmıştı. Etrafı mis gibi bir çiçek kokusu sarmıştı. Bulut elindeki büyüteçle karıncaların yuvalarına yemek taşımalarını, küçük bir böceğin yuva yapmasını, arıların çiçek özlerini toplayıp kovana götürmelerini inceledi. Ablası da biraz ilerideki çiçek tarlasına girdi. Çiçekler o kadar çoktu ki Bulut bir ara ablasını göremedi. Onu merak etti. Hızla çiçek tarlasının içine daldı. Bir de ne görsün? Ablası renk renk çiçeklerin içine oturmuş kendisine ve annesine çiçeklerden taç yapıyordu. Bulut çok şaşırdı. Çiçeklerden taç yapıldığını hiç bilmiyordu. Bittiğinde çok güzel olmuştu. Koşarak annelerine tacı verdiler. O da çok beğendi. Hemen kafasına taktı ve ikisinin de yanağına bir öpücük kondurdu. Babası haydi yola devam diye seslendi. Hep birlikte dere kenarına doğru yürüdüler. Annesi Bulut, dinozor fosili inceleyenlere ne denir biliyor musun diye sordu. Bulut hemen atıldı. Tabii ki biliyorum anneciğim. Ablam bana öğretti. Paleontolog deniyor dedi. Annesi, ablanın sana bunu öğrettiği için sana da unutmadığın için aferin dedi. Konuşurlarken kendilerini derenin kenarında buldular. Bulut hemen toprakta izler aramaya başladı. Bir anda taşta işaret fark etti. Aa, burada bir işaret var sanırım deyip heyecanla kazmaya başladı. Ablası da ona yardım etti.
Bir anda Bulut çığlık attı. Buldum, buldum, bir fosil buldum. Hemen çantasından fırçayı çıkartıp üstünü temizledi. Dinozor fosili ortaya çıktı. Abla kardeş bu bir T-Rex fosili diye bağırmaya başladılar. Bulut Dino'ya dönerek bak Dino ne bulduk. Demek ki arkadaşların yıllar önce burada yaşamışlar dedi. Annesi bu mutluluklarını bölmek istemiyordu. Ama onun gerçek olmadığını söylemeliydi. Annesi, Bulut'cum sana bir şey söylemeliyim. Bu fosil gerçek değil. Dinozor fosili bulmak çok zor bir iş. Paleontologlar bunun için yıllarca araştırma yapıyorlar. Sen mutlu ol diye ben oyuncakçıdan bu plastik dinozoru aldım ve dün gelip buraya gömdüm dedi. Bulut çok şaşırdı. Fosili elini sürdü. Topraktan çıkarttı. Ve evet, bu plastikti. Ablasıyla ikisi şaşkın şaşkın baktılar. Heyecandan ikisi de bunun oyuncak olduğunu anlamamıştı. Annesi, seni üzmedim değil mi? Sadece mutlu olmanı ve bu heyecanı yaşamanı istemiştim dedi. Bulut, gerçek olmadığını duyunca biraz üzüldüm. Ama beni düşünüp böyle bir şey hazırladığın için, benim için uğraştığın için teşekkürler. Bakarsın büyüyünce ben de paleontolog olurum ve bir gün gerçekten dinozor fosili bulurum dedi. Hepsi birbirine sarıldı. Babası, karnı acıkan yok mu? Çok yorulduk. Artık güzel bir pikniği hak ettik diye seslendi. Hep birlikte derenin kenarındaki büyük ağacın altında çantalarındaki yiyecekleri keyifle yediler. Sonra da güzel bir gün geçirmenin mutluluğuyla evlerine döndüler.